Selam dostlarım, Berkay Berksun Airdrop kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim bir etkinlik var arkadaşlar. Etkinliğin tek şartı var. Bybit'e üye olmanız gerekiyor ve Bybit'te arkadaşlar KYC yapmanız gerekiyor. Ben KYC'yi daha yeni yaptım. 5 dakikada yapıldı. Bybit eğer üyeliğiniz yoksa alttaki aşağıya koyduğum referans linkinden kaydolabilirsiniz. Free NFT alacağız ve bu NFT'nin ne kadar fiyat edeceği veya neler olacağını ben de bilmiyorum. Daha belli değil ama projede katılmak bir dakikanızı almayacak. Çok basit bir işlem. Hemen anlatmaya geçiyorum arkadaşlar. Bybit'e girdiniz, KYC'nizi profilden yaptınız. Sonra buradan gördüğünüz gibi üstteki NFT kısmına basıyorsunuz arkadaşlar ve bir NFT kısmı açılıyor. NFT kısmı açıldıktan sonra NFT'mizin ismi arkadaşlar Azuki Champion 2022 ve 0 USDT'den katılıyor. Ve bu projede ayın arkadaşlar, yani şu tarihe kadar burada yazıyor. Bir gün 16 saat içinde ön kayıt yaptırmanız lazım. Buraya geldiğiniz zaman pre-register'ın dönemi zaten 19 ayın 8 akşam 11'e kadar. Yani bu videoyu büyük ihtimal 8-9 gibi paylaşmış varsayılırsam akşam 11'e kadar arkadaşlar kayıt yapmanız lazım. Bir gün süreniz var. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Bybit'e kayıt olduysanız eğer benim referans kodumla KYC'de yaptıysanız burada geldikten sonra dostlar buraya tıkladıktan sonra burada pre-register now var. Buna bastığınız zaman işlem tamamdır arkadaşlar. Claim now diyor biliyorsunuz zamanı geldiğinde, ama zaman ne zaman gelecek arkadaşlar? NFT claim ne zaman yapılıyor? 20'si ayın saat öğlen 12'de biz Discord'da aynı zamanda claimlerini yapıyor olacağız. Discord sunucumuza gelip bunlarla ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Sürekli de sohbet muhabbet içindeyiz Discord'da. Aynı zamanda Telegram'ımıza da gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Bizi sosyal medyalardan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve gerçekten videomuz bu kadar kısa bir işlemdi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup kanalımız yeni video like ve yorum atmayı unutmayın ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.